Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gezmeye gideceğiz. Yani ben de bilmiyorum. Ee, görmüş olduğunuz gibi gezmede neler var onu bilmiyoruz. Şu an vereyim arkadaşlar. Tekne olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gör, görmüş olduğunuz gibi sokakta video çekiyoruz. Şimdi tek başıma git gitmiyorum. Tabii ki yanımda annem var. Onunla gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar e, şu ev zaten biliyorsunuz. Bu video çekip YouTube'e yükleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir şey yok. Ben bu annem gözükmesin de. Ben bu video çekip YouTube'a yükleyeceğim. Videoyu iki nokta otuz beş yapacağım. Çünkü videoyu çekmek için yani karşımda araba varsa eğer. Şuradan gidelim ya da oradan gidelim. Bakın diye. Evet. Abi, bayağıdır video çekmiyoruz arkadaşlar yani. Evet şimdi arkadaşlar buradan gideceğiz.
Çabuk çabuk.
Gelin gelin.
Koş orada.
Arkadaşlar şu anda ben kaçıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi tepeden tırmanacağız. Tepeden tırmanmak için arkadaşlar aboneme yüz elli bin abone gelsin çünkü sizden çok seviyorum. Şöyle arkadaşlar çıkalım bakalım. Dur, ilk